Merhaba sevgili kitap dostları. Kanalımızın tanınırlığını artırmak ve daha çok insanın kitap okumasını sağlamak amacıyla bundan sonra her hafta okuduğumuz kitapları sizlerle bir çekilişle paylaşmak istiyoruz. Bu hafta vereceğimiz kitapların hangileri olduğunu ve çekiliş şartlarımızı kızım söyleyecek. Kitapla ve sağlıcakla kalın.
Hepinize merhaba sevgili kitap dostları. Bu haftaki kitaplar benden. Ee, ilk kitabımız Tek Kişilik Dev Orkestra. Kral Şakir serisinin birinci kitabı Eksik Parça Yayın Evi'nden çıkmış. Ee, diğer kitabımız e, Kral Şakir serisinin ikinci kitabı Eksik Parça Çocuk Yayın Evi'nden çıkmış. Macera devam ediyor. Ee, ben keyifle okudum. Sıra sizde. O zaman şimdi biraz e, çekilişe katılma koşullarından bahsedelim. İlk öncelikle Kitap Aşkı YouTube kanalımıza abone olmanız lazım. İkincisi e, bu videonun sonuna e, sonuna koyacağımız videoyu izlemeniz, beğenmeniz ve yorum yapmanız gerekiyor. E, çekilişimizin son günü e, yirmi sekiz, e, yirmi sekiz Haziran Pazar günü saat altıya kadar sürecek çekilişimiz. E, bu süreye kadar gelen yorumlardan bir kişiyi, bir kişisi, bir kişiyi seçip e, kitaplarımızı göndereceğiz. E, bu arada kargo bizden. İyi okumalar.